Efendim yat limanında bir tekne turuna çıkacağız. Yat limanında bugün güzel manzaralar, Akdeniz'in mavi sularını içimize çekmek istiyoruz. Bu yüzden Antalya'da tekne turuyla birlikte birkaç cümle, birkaç kelam sizlere aktarmaya çalışacağız. Efendim kaptanımızla birlikteyiz. Akdeniz'in mavi sularında Akdeniz Kaleiçi Yat Limanı'ndan çıktık. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Size de kolay gelen.
İsim nedir?
İsmail.
İsmail Kaptanım, yolculuk nasıl başladı şimdi? Ee, nereye gidiyorsunuz?
Vallahi, vallahi kırk beş dakikalık bir çevre turu yapıyoruz. Ya işte ama yani çok fazla kıyılara girmeden açığa doğru gidip geleceğiz. Çok sert bugün hava. Görüyorsunuz herhalde dalgayı da.
Evet, dalgalı deniz.
Aynen aynen. Dalgaya göre yolcuyu rahatsız etmeden işte bu şekilde başkıç yapa yapa gideceğiz.
Adettendir, sormak gerekiyor. İşlev nasıldı?
<laughs> İş diye bir şey yok ki. <laughs> Ya
Şu anda teknenin e, yüzdelik oranına baktığımızda doluluk oranımız nasıl?
Vallahi bundan önceki yıllara baktığımıza göre şu an için konuşuyorum, doluluk oranı yüzde on. Limanın yani limanın doluluk, doluluk oranı. Teknenin, tekne, ha, teknenin doluluk oranı önemli değil ki yani ben ben tekneyi tam doldursam bile yılda şey günde bir tane tekne doldurduktan sonra bir anlamı yok.
Sadece teknenin değil.
Anlatabildim mi?
Genelde de yabancı turist yok henüz herhalde.
Ama yok yok biraz şey var, ee, ne o? Arap menşeliler var yani İslami ülkelerden gelenler var. Fazla da bir şey yok yani biraz da e, ne o Türkiye Cumhuriyetlerden işte Kırgızlar falan filan var, Türkmenler. Başka da bir şey yok yani ortada. Türk yolcu e, azaldı, iyice azaldı. Geçen seneye nazaran. Geçen sene biraz Türk yolcu vardı. Bu sene o da yok, gözükmüyor. Çünkü parası bitti herhalde. Yani neyle binecek?
Para yok, tekne de yok diyor.
E neyle binecek canım şimdi? En ucuz eğlence buydu. E bu bile yani bir yıkım oluyor yani. Bir pazar alışverişine mal oluyor bir tane tekne turu. Yani kırk beş dakikalık tur bir de üstelik.
Kaptanımız havası çok meşgul etmek istemiyorum. Birkaç cümleyle, son birkaç cümleyle hemen bir veda edelim kaptanımıza. Neler söylemek istersiniz ekran başında bizleri izleyen, dinleyenler için?
Vallahi ne diyeyim arkadaş?
Yat limanı ile ilgili olarak.
Herkes gelsin.
<laughs> Herkes gelsin de yani mümkün olduğu kadar birbirimize destek olacağız işte bu yani zor günlerde. Ha, geldikleri kadar gelsinler, biz onlarla her şekilde misafir etmeye hazırız. Yardımcı olmaya da çalışıyoruz. Ama bizim de ne zor şartlarda iş yaptığımız aşikar bilinir yani bu denizcilik sektörünün maliyetlerinin çok yüksekliğini zaten kulaktan kulağa insanlar duymuştur. Bilinen bir şeydir bu. Kolay bir iş değil yani bu denizcilik. Bize de biraz hak versinler. Biz de mümkün olduğu kadar kendi insanımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Burada yani e, normal fiyatlarımızın altında, bayağı da bir altında kendi insanımızdan, Türklerden çok çok düşük rakamlar alıyoruz yani. Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu fiyat listesinin dörtte biri civarında bir fiyat alıyoruz Türk yolcudan. Onu da bilsinler yani. En, hani en azından limana geldik ya bu kadar pahalı demesinler ki yolcular biliyorlar.
Allah.
Şey, e, Turizm Bakanlığı'nın yabancı yolcu için vermiş olduğu fiyatın dörtte birine taşıyoruz onları. Onları da bilsin bizim saygılı, sevgili yolcularımız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz kaptanımıza. Deniz havası çok hareketli bugün. Mavi sularda ilerliyoruz. Herkesi yat limanına, tekne turuna bekliyoruz efendim. Sevgili izleyiciler, pandemi ile birlikte eski günlerini özleyen, arayan Antalya Kaleiçi Yat Limanı'ndayız. Daha önce de haber yapmıştık, burayı ekranlara taşımıştık. Pandeminin en çok vurduğu, en çok zarar ziyan verdiği alanlardan bir tanesi burası. Ve kademeli serbestleşme, kademeli normalleşme ile beraber biraz kıpırdama, biraz hareketlik görüyoruz. Bugün yine Yat Limanı'ndayız. Efendim şu anda Yat Limanı Kooperatif Başkanı Sayın Abdullah Demircan var.
Evet.
Efendim kolay gelsin.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Efendim burası pandemiden çok zarar ziyan gören alanlardan bir tanesi. Çok fazla destek de alamadığınız, hatta hiç destek alamadığınızı söylüyorlar ee, kaptan arkadaşlarımız da.
Evet. Maalesef. Evet.
Bu normalleşmeyle beraber biraz kıpırdama oldu mu? Sezon da açılıyor çünkü.
Şimdi zaten e, sezonumuz kısa biliyorsunuz, yani dört aylık bir e, süreç var. dört aylık süreçte normalde de dört beş aylık süreçte bir para kazanıp on iki ay idare ediyoruz ama işte pandemi olunca bayağı bir kapalı kaldık. Yani zaman da kısa. Kapamalar devam ederse tekrar aynı şekilde sıkıntıları yaşayacağız. Ama giderler tam yol on iki ay devam ediyor yani.
Evet. Ben şeyi merak ediyorum Abdullah Başkanım. Burada teknelerin çoğunun dış levhasında satılık tabelasını görüyoruz.
Bunun nedeni nedir acaba?
Şimdi ekonomik olarak e, belli bir süre idare etti ortağımız. Ama süre çok uzadığı için, yani yaklaşık bir buçuk yıl gibi bir zaman olduğu için e, ister istemez tabii ortak yani e, sizce kalabilir mi?
Dayanma gücü kalmadı mı?
Devamlı her ay gider aynı, sabit, kiralar aynı, yükselerek artıyor ama gelir sıfır. Nereye kadar dayanabilir?
Herhangi bir devlet desteği aldınız mı efendim?
Şimdi bizim e, normal e, pandemi desteklerinden yararlanıyoruz ama nedir? Mesela kira yardımından yararlanamıyoruz. Mesela nedir? E, şöyle söyleyeyim, yani denizcilere özel olarak e, çıkarılmış bir destek yok yani. Normal esnafın yararlandığı destekler var ki hani gene sağ olsun devlet ufak tefek bazı şeyler, yardımlar yapıyor ama e, yeterli değil yani bunlar bizim ayakta kalmamız için. Çünkü yapılan destek belki de sadece bir bizim on beş günlük bir giderimizi karşılar yani. Burada bir buçuk yıllık gibi zamandan bahsediyoruz yani, şey yapıyoruz. E, bir buçuk yıllık bir gibi zamandan, uzun bir zamandan bahsediyoruz yani. Bu çok etkili. Bir de şimdi önümüzde bir doksan yüz gün var. Bu zamanda ne kazandık kazandık kazanmadık. Pandemi olsun veya olmasın tekrar e, bekleme döneme geçeceğiz kış olduğu için.
Peki, peki efendim bu doksan yüz gün zaman sezon kısıtlı.
Evet.
Yaralara merhem olacak mı veya bu tahribatın e, ne kadarını kapatacak bu sezondan, umutlu musunuz?
Vallahi ya. Şimdi bu doksan yüz gün bu tahribatı kapatmaz. Zaten iki üç sezon çok sağlam çalışırsak belki geçmişten gelen şeyimizi e, temizleyebiliriz. Çünkü yani sa- sağ olsun düşük kredi, düşük şeyli faizi kredi kullanıyoruz ama yani onların da gelir olmayınca onları da kapatmak için başka bir kredi çekiyoruz.
Gelir olmayınca
Yani hepsi yani mecburen yani işletmeyi kapatmaktansa, satmaktansa bunu yapma mecburiyetinde kalıyor ortaklarımız.
yani borcu borçla kapatıyorsunuz.
Bundan dolayı da bayağı bir sıkıntı olacak. Mesela buralar Milli Emlak'ın yeri. Milli Emlak'ın yeri olmasına rağmen biz kiramızı tam ödedik mesela. Bu sene de tam ödenecek mesela. Yani sadece burada devlet şunu yapmış olsa, ya kardeşim buranın bir yıllık kirası var. Bunu reel faizinden ben beş sene sonra alacağım demiş olsa bile buradaki tekneci arkadaşlara en az üç dört ay bir destek sağlamış olur. Yani paradan ziyade bu tarz desteklerle desteklenebilir yani burası. Ama işte şimdi öyle bir yardım da olmadığı için
Ne talep ediyorsunuz efendim ekran başına yetkililerimizden?
ya şimdi talebimiz şu, burası büyük bir yat limanı. Burada gerçekten bir esnaf var, kırk yedi tekne. Hepsi de vergisini veren, S S K'lı işçi çalıştıran bir işletme yani. Yani katma değeri olan bir yer burası. Biz sadece burada Ee, yani bize para verilmesinden ziyade kiralarımızın alınmaması da değil. Sadece yani bir sene değil de ileri vadede dört beş seneye ertelense bu bile bizi en azından her tekneciyi en az üç dört ay daha hayatta tutabilir yani.
Nefes aldırır diyor.
Tabii çok yani önemli bu.
Peki ben şunu merak ediyorum. Burada elliye yakın tekne var.
Evet.
Ve elliye yakın tekne pandemi öncesinde biri gidip biri çıkıp biri giriyordu.
Evet.
Biri çıkıp bir...
Evet.
Ama pandemiyle birlikte gecenin gayri muayyer saatlerine kadar hiç durmayan tekneler günde birkaç tur ya oldu ya olmadı.
Ya şimdi
Bu hareketlilikle günlük tekne çıkışlarınız değişti mi şimdi? Talep nasıl?
ya şimdi e, talep tabii ki var ama bizim asıl ana para kazanç e, tarafımız turiste endeksli. Yani bizim normal zamanda kazancımızın yüzde yirmi beşini yerli halk oluşturuyor. Diğer olan ana büyük yüzde yetmiş beşini turist karşılıyor.
yetmiş beşini.
Yani bu turist memlekette olmazsa bizim taşıdığımız yerli turist bir hobi olarak görünür yani. Şey değil yani, bir kazanç olmaz yani.
Peki, peki efendim ekran başında bizi izleyenler tekne turunun fiyatlarını da merak ediyorlar. Bilgi vermek mümkün mü acaba?
Vallahi biz geçen seneden önceki sene yirmi T L yapmıştık. Pandemi olduğu için geçen sene hiçbir zam yapmadık. Yani e, zam uygulamadık. Bu senenin başında e, bir beş T L gibi bir zam yaptık. O da mecburen yaptık artık. Yani maliyetler artıyor dövizin şeyinden dolayı.
Kişi başı yirmi beş T L mi?
yirmi beş T L, evet efendim. yirmi beş, yirmi beş T L.
yirmi beş T L ile ne kadar zaman geçiriyorlar efendim tekne turunda?
Yaklaşık bir saat, tabii değişik turlarımız da var. altı saatlik yemekli turlarımız var. Mesela iki saatlik şelale turlarımız var. Özel kiralanabiliyor. Yani birçok alternatif var ama bizim hani Türk halkımızın şeyinden, ekonomik olayından dolayı yani e, kısa turlar daha çok revaç oluyor.
Birçok alternatif var.
Yani talep görüyor ama bizim ana olarak sabahları şelale turlarımız oluyor mesela.
Talep görüyor.
Yemekli turlarımız oluyor. Onlar tabii onlar da bayağı yoğun. Pek rağbet olmuyor onlara yabancı şeylerden, Türk müşterilerimizden ama yabancı turistlerimizden bayağı bir rağbet oluyor.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Abdullah Başkanım.
Bir şey değil efendim.
Efendim Akdeniz'in mavi sularında bugün Antalya Kaleiçi Yat Limanı'ndan çıktık. Güzel bir tekne turu yaptık. Bildiğiniz gibi insanlar pandemi sürecinde çok sıkıldı, çok bunaldı ve bu bunalmışlığı biraz daha serbestlik, biraz daha kısıtlamalar gevşetilince insanlar kendisini Akdeniz'in mavi sularına bıraktı. Biz de bugün bu tekne turunda giren, tekneyle gezen arkadaşlarımıza eşlik ettik. Hem yat limanının sorunlarını hem de tekne sorunlarının tekne limanındaki eksikliklerle ilgili birkaç cümle burada ekranlara taşımaya çalıştık sevgili izleyiciler.
Biz ekranları başında bizleri izleyen, dinleyen tüm takipçilerimize şunu tavsiye ederiz. İnsanlar yosun kokusunu içine çekmeli, solumalı. Eğer yosun kokusunu içinize çekmezseniz Akdeniz'e gelmiş sayılmazsınız. Dünyanın turizmin başkenti diye adlandırdığımız Antalya'nın mavi sularında bugün tekne turuyla Antalya'nın güzel koylarını, güzel atmosferini sizlere birkaç cümleyle ekranlara taşımaya çalıştık. Bizleri ekran başından izleyen, dinleyen tüm takipçilerimize buradan Antalya'dan, Akdeniz'in mavi sularından selam ve saygılar yolluyoruz.